Niye hep Türkiye giriyor ki? Bize bir şey olduğu zaman yabancılar yardım etmiyor.
Devlet Bahçeli, İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları 24 saat içinde durdurulmaması halinde Türkiye'nin de devreye girmesi gerektiğini söyledi.
Hayal kuruyor bence. Yeterince şehitlerimiz geliyor bizim çocuklarımız çatır çatır ölüyor. Hiç kimsenin umurunu değil. Sağ olsun soldan olsun. Hiçbir siyasetçi gerçekçi bulmuyorum ben şu anda. Varsa vatan, çocuklarımız, gençlerimiz, geleceğimiz. Benim için onlar önemli. Yanlış buluyorum.
Onlar bizim Müslüman arkadaşlarımız. Hepimiz gitmeliyiz. Hep Mehmetçik değil, hepimiz. Ne varsa hepimiz gitmeliyiz. Ha, orada şak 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 gitmeli deyip de hadi gidelim dediler, herkes çekiliyor, olmaz bu.
Amerika var bir katil. O ölmeyince orası düzelmez.
Gitmeli tabii ya yardım için. Onlar başka kim yardım edecek?
Hepimiz Müslümanız. Müdahil olmalıyız yani.
Girmemeli bence. Uzak durmalı.
Gitmeli. Çünkü yani onlar da Müslüman ve şu an hiçbir ülkenin el atmaması gerçekten çok zorumuza gidiyor.
Siz gitmek ister miydiniz peki?
Tabii ki.
Girmemeli. Niye hep Türkiye giriyor ki? Bize bir şey olduğu zaman yabancılar yardım etmiyor. Kabul etmiyorum. Çünkü affedersiniz ipini sapını koparan buraya geliyor. Sağa bakıyoruz yabancı, sola bakıyoruz yabancı.
Devlet Bahçeli bile demek istemiyor. Kesinlikle olmamalı. Askerlerimiz bizim askerlerimiz. Bizim sınırlarımızı koruması gerekiyor. O kadar.
İçinde bulunduğumuz Ukrayna, Rusya varken biz oraya müdahalede bulunursak ben biraz sakıncalı görüyorum.